Veliaht dizisinde bu haftada heyecan dorukta. Cennet ile Gülşah'ın dostluğu bence dizinin en sağlam bağlarından biri. Fakat Cennet'in Timur'un hayatta olduğunu öğrenip bunu gizlemesi ileride büyük bir çatışmaya yol açacak gibi görünüyor. Sizce Cennet bu sırrı saklayabilir mi? Yoksa bir gün her şey ortaya çıkar mı? Reyhan ile Timur'un yakınlaşması olayları bambaşka bir boyuta taşıyor. Ben burada aşkın ve stratejinin iç içe geçtiğini görüyorum. Sizce Reyhan'ın niyeti saf mı? Yoksa kendi çıkarları için mi hareket ediyor? Zafer'in hizmetçi kızla yaşadığı yakınlaşma ise umut verici. Belki de yıllardır beklenen veliaht bu bağdan doğacak. Ama Zafer'in karakterindeki değişim kolay olmayacak. Sizce Zafer gerçekten düzelebilir mi? Derya ile cephesinde ise aşk yeniden alevleniyor. Ama Yahya'nın taht hırsı işleri tehlikeli bir hale getiriyor. Amcasını devirmek için plan yapması büyük çatışmaları beraberinde getirecek. Sizce başarılı olabilir mi? Veliaht dizisi reytinglerde neden zirvede? İşte bunun cevabı bu güçlü hikayede. Siz de yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Yeni gelişmeleri buradan aktarmaya devam edeceğim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.